Tarihlere dikkat. Ve vatandaşa şu anda devletin faiz için garanti verdiği o kur korumalı TL mevduatlarının vadesi ne zaman bitiyor? İşte Nisan, Temmuz zamanlarında bitiyor. Ve burada da demek ki devlet, yani hükümet o bankalarla dolara müdahale edeceği zamanı erteleyerek vatandaşın TL'deki mevduattaki parasını çekip dövize koyacağı anı mı bekliyor yani şu anda?
Şimdi bir bak onu söylüyorum. Tam da onu söylüyorum. Diyorum ki eğer şu kur korumalı mevduat Cuma itibariyle 131 milyar TL idi. Bakan da diyor ki her gün itibariyle 10 milyar artıyor. Bunu resmi olarak görmeden bunların artık sözlerine inanmamamız gerektiğini biliyorum. Hadi varsayalım ki her gün 10 milyar artıyor. Bugün itibariyle veya önümüzdeki hafta sonu itibariyle 200 milyara varmış olsun. 200 milyara. Söylüyorum ki bu 3 aylık bu kur korumalı mevduatlarının 3 aylık vadesinin dolacağı tarih bankalara dövizleri toplayıp bana getirin diye verilen tarihe denk geliyor. Yani ne diyor? Bir taraftan Merkez Bankası diyor ki ey bankalar bak ben sizi 21 Ocak'ta %1,5 komisyon uygulayacaktım. Yalvardınız, yakardınız veya araya girdiniz veya ben öyle düşündüm veya bankalarımızı zor duruma düşürmeyelim, sizin reyting notunuzu düşürmeyelim diye erteledim. Erteledim tarih 15 Nisan. 15 Nisan. 15 Nisan ne demek? Elinizdeki döviz mevduatlarının %10'unu TL'ye çevirmenin son günü. %10. Ne demek %10 Ferit, onu söyleyeyim. Bankalarda %10'unu çevirmeleri demek Merkez Bankası'nın 15 Nisan'a kadar eline 23 milyar dolar para geçmesi demek. 230 üzerinden hesaplıyorum.
Hı hı.
Yabancıların dövizlerini saymıyorum. 230 milyar dolar üzerinden hesapladığımda Merkez Bankası diyor ki 15 Nisan'a kadar bana 23 milyar dolar siz getireceksiniz. İhracatçılara diyor ki oturup hesapladım. Ocak, Şubat ve Mart'ta ne kadar ihracat olur diye hesapladım. Onların %25'i de 13,5 milyar dolar ediyor. Ferit dikkat. Ne dediğime dikkat lütfen. Ocak, Şubat ve Mart aylarındaki yapılacak ihracatın %25'ini bana getirin, TL'ye çevirin demenin karşılığı da geçen yılki ihracat rakamlarına göre 13,5 milyar dolar. Bu rakamları bütün seyircilerimiz aklında tutsunlar. Yaklaşık takriben 36,5 milyar dolar Merkez Bankası kur korumalı mevduatların vadesinin dolduğu tarihe denk gelecek şekilde bir hazırlık yapıyor. Bir tahkimat içinde, döviz rezervi tahkimatı içinde. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Ya şu kur korumalı mevduata geçenleri sadece faizle baş başa bırakacaklar. %4,25 ile. O da ne demektir? %52 enflasyon ortamında %4,5'a razı olan, 3 ay zamanında, 3 ay boyunca razı olan mevduat sahipleri bir daha o mevduatı terk edip gidecekler. Terk edip gittiklerinde, dövize koştuklarında Merkez Bankası diyor ki bak ben diğer araçlarla, diğer ürünlerle rezervimi güçlendirdim. Kıpırdayanı yakarım, 10 milyar daha satarım, 20 milyar daha satarım. O şakkadanak amca var diye biz şakkadanak amca. Bir 10 milyar daha şak diye satarım, bir 10 milyar dolar daha şak diye satarım diye benim bu hesapları bu tarihlerin üst üste getirilmesinden anladığım şudur ki zorlama yöntemlerle, piyasa kurallarına uymayacak yöntemlerle, kambiyo rejimini zorlayacak, serbest kur rejimini zorlayacak uygulamalarla devlet kumanda ekonomisine geçmiş durumda. Bir taraftan ihracatçının elindeki dövizleri toplayacak, bir taraftan bankalar vasıtasıyla döviz mevduatlarının TL'ye geçmesini zorlayacak. Öbür taraftan da ben kur garantili mevduata geçtim hesabıyla paralarını kur korumalı mevduata yatıranlara da canının istediği oranda bir pay verecek.
Şimdi kendimizi burada, ya kendimi diyeyim daha doğrusu iyi ifade edeyim de şimdi bazı izleyicilerimiz yazıyor, görüyorum.
Ferit,
Ben demin dolar düşmeyecek demedim. Demin Rubil Gökdemir'in bahsettiği gibi bir beyefendi vardı ya hani 21 Ocak'a kadar dolara bankalar müdahale edecek. Ey dolara olanlar hemen satın çünkü 9 TL 8 TL olacak diyen bir vatandaş vardı ya hani bu şakkadanak indir şakkadanak kaldır diyen vatandaş. İşte neyse şimdi o arkada onun iddiasının artık yani bittiğini söylüyorum. Çünkü bilmiyor demek ki çoğu izleyicimiz 21 Ocak hani var ya meşhur herkes konuşuyor. 21 Ocak'ta bankalar döviz satacak ve müdahale edecekler diye. O olay ertelendi. Bu haberi herkes konuşmuyor. Şu an biz burada haberi size veriyoruz yani. O öyle.
21 Ocak diye bir tarih yok artık. 21 Ocak diye bir tarih yok.
Yok artık. Yani 21 Ocak'la ilgili bir şeyler yapanlara da inanmayın yani. İnecek, çıkacak, patlayacak, düşecek diyen kimseye ne inecek diyene ne de çıkacak diyene inanmayın diyoruz.
Artık o Merkez Bankası bunu resmi anlamda erteledi o şeyi.
15 Nisan'a erteledi. 15 Nisan'a erteledi. Kimse unutmasın.
Kimse
Yani bankalarda bulunan döviz mevduatlarının %10'unun TL'ye çevrilmesi zorunluluğu 15 Nisan'a ertelendi. Özet, ertelendi. Ben diyorum ki 15 Nisan tarihinin belirlenmesiyle kur korumalı mevduatların ilk 3 aylık vade sonu üst üste denk geliyor. Farkında mısınız? Onu söylüyorum ben. Onu anlatmaya çalışıyorum.
İşte onu niye anlatmaya çalışıyor Rubil Gökdemir şu anda bas bas bağıra bağıra anlatmaya çalışıyor. Çünkü şundan dolayı işte 21 Ocak bitti, 15 Nisan geldi değil mi şimdi? Yani 15 Nisan'da bankalar, özel bankalar dolara müdahale edebilir diye. Peki neden 15 Nisan'ı tercih ettiler diye baktığımızda orada da hani şu anda doların da seyrini etkileyen bir durum var ya, hükümetin o ürün diyorlar onlar. Bu dolar korumalı, kur korumalı TL mevduatına geçen vatandaşların büyük bir kısmının yeniden dolar almaya geçme ihtimalini düşünen hükümet bu sefer banka kozunu erteledi. 21 Ocak değil, 21 Ocak bitti, 15 Nisan ve diğer büyük müdahale de 8 Temmuz olarak karar verdiler. Onun haberini veriyoruz şu an.
Ferit, o 8 Temmuz ne?
Evet.
O da ikinci 3 aylık vade. O da ikinci 3 aylık vade. Şöyle söyleyeyim herkesin anlaması için. Sevgili arkadaşlar, döviz şu anlattıklarımıza göre artması kaçınılmazdır. Niye kaçınılmazdır söylüyorum. Merkez Bankası hem bankalardan hem ihracatçılardan hem de kur korumalı mevduat yoluyla dövizleri topladı. Peki topladı ve istediği an piyasaya müdahale edecek kadar rezerv biriktirdi. Ona da peki tamam. Kur korumalı mevduat sahiplerini %4,25'lik faizle 3 ayın sonunda baş başa bırakırsa bankalarda bir kuruş TL mevduatı kalmaz, kur korumalı mevduatların tamamı da çözülür. Tamam. Peki ne yapacağız o zaman? Ben Merkez Bankası'nın yerinde olsam, bıçak sırtında bir ekonomi ve para politikası yürütüyor olsam, hem hazineyi koruyacağım, hazinenin yükü artmasın, hem kur korumalı mevduatlar çözülmesin, hem dövize yeniden talep patlamasın diye. %52'lik enflasyonla %17'lik mevduat faizi arasında 3 aya denk gelecek Kur korumalı mevduat sahiplerine para kazandırmam lazım. Bu da ne demek? Kurun o kadar artırılmasını isteseler de istemeseler de zorunlu olarak kabul etmeleri lazım. Ferit, anlatabildim mi? Yani şöyle.
Yani orada bir köşeye sıkışmışlık var, çaresizlik var. Yani doların artmasına göz yummak zorunda kalacak bizi yöneten.
Bunu mümkün olduğu kadar orantılı götürmeye çalışacaklar.
Evet.
Kontrol dışına çıkarmamaya çalışacaklar. Nasıl olsa dövizin bütün döviz havuzu Merkez Bankası'nda toplandığına göre elimizden geleni ortaya koyup bu zaman kazanalım ve Haziran ayına kadar, yani turizm gelirlerine çok güveniyoruz ya, turizmden gelecek dövizlere, o tarihe kadar bıçak sırtında götürmemiz lazım. Peki bütün bunlara niye katlandık? Bütün bunlara katlanma sebebimiz ise 23 Eylül'den itibaren faiz indireceğiz inadı sebebiyle. Ben şimdi geriye dönmek adına söylemiyorum. O inadımız olmasaydı yılın sonunda, yani 31 Aralık itibariyle döviz kuru 9,5 lira, faizlerimiz %19, enflasyonumuz da %19'da kalacaktı. Biz bu fırtınaları yaşamayacaktık, halkımızı fakirleştirmeyecektik, yoksullaşmayacaktık. O yoksulluğu sözde gideriyoruz adı altında ücret zamlarıyla, asgari ücret zamlarıyla, memur ve emekli zamlarıyla enflasyon sarmalını başlatmayacaktık.